YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Bir yerini ağrıyor mu yavrum? Üşüyor musun? Akşama ziyafet var senin için. Sevdiğin her şeyi yapıyorlar şu an. Feri ablan diyor ki yeter ki istesin Zeyno, ben her şeyi yaparım onun için. Konuş be Zeyno. Ağzından bir laf çıksın kızım. Annenden bir şey iste hadi. Çiçek gitmiş biliyor musun? Bir daha gelmeyecek Allah'ın belası. Senin istemediğin hiç kimse burada kalamaz. Bundan sonra nasıl istiyorsan o şekilde olacak Zeyno. Mis kokulu kurban olurum sana.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.